Yolda inanılmaz komik şeyler geliyor başıma ve size "Aa ya keşke bunu gösterseydim insanlara, onlar için deneyim olurdu. Telefonumu unuttum. Başlarına gelirse en azından yararlanırlardı" dediğim çok şeyle de karşılaşıyorum. Telefonumu kimse çalmadan gidip telefonumu almam lazım. Şu kız bu işi yapıyorsa ben bu işin hakkından gelirim diyecek olan genç kızlarımız, ablalarımız, abilerimiz. Kadınlar için ayakta çiş yapma aparatı. Her gün yolculuk yapıyor olmanız size isteseniz de istemeseniz de hayatınızı ve şapkanızı önünüze koyup düşünme zorunluluğu yaratıyor. Merhaba, ben Büşra. Sene 2022, ben şimdilik 27 yaşındayım. Uzun yıllardır ailemden ve sevdiklerimden uzakta, Amerika'dayım. Boyumdan büyük işlere kalkıştığım bu yolculukta sizleri yan koltuğuma davet ediyorum. Hazırsanız rota yeniden oluşturuluyor. Aa, gece 11. 11'e geliyor. Anca bitirdiler işlerini. Oo, yüklemişler. Şimdi bunlara kilit takacağım. Fotoğraf çekeceğim ve yola çıkacağız. Bu kilitleri buralara kancalayıp şimdi içeriden kağıdı alacağım. Sonra işimiz bitti. Çok uykum var. Çok uykum var. Buradan bizi doldurduklarına dair hangi derecede yüklediklerini Görmemiz için bütün böyle ayrıntıların yazdığı bir kağıt veriyorlar. Benim bütün trailerımı yüklemelerine rağmen eğer bu kağıdı yanıma almazsam New York'a götürdüğüm yükün hiçbir anlamı yok. Almazlar benden bu yükü. Mutlaka yükün belgesini yanınıza taşımanız gerekiyor şoför olarak. Şirkete dair en büyük sorumluluğunuz bu kağıtlar. Yükün güvenliği tabii bir de. Hepsini mi imzalıyorum peki?
It wasn't my fault. <laughs> Okay.
Benden imzamı aldılar. Bu yük tamamen benim sorumluluğumda çünkü artık. It's all done, right? Thank you. Bye bye. Gidelim, birkaç saat sürelim ve uyuyalım. Bu kağıda çok iyi bakmam lazım. Bu kağıdı kaybedersem şu anda marul taşıyorum. Bütün marulu tek başıma yemek zorunda kalırım. Bu kadar marulu. O yüzden bu kağıda iyi bakmam lazım. Ama önce gideceğim adrese bakmam lazım. Şimdi buradan mazot alacağız. Saat gece 1.30. Şu anda New Mexico'dayım. Özellikle buradan mazot alıyorum. Amerika'da eyaletlere göre mazot fiyatı çok fazla değişiyor. Mesela burada şu anda 4.98 benim şirket kartımla. Kaliforniya'da almış olsaydım 5.60. New York yine 5 küsür. Yalan olmasın şimdi vereceğim rakam. Arizona, New Mexico ve Philadelphia, Ohio'nun çıkışından özellikle mazot alıyorum geri dönerken. Çünkü fiyatlar çok oynuyor.
Amerika'nın bir ucundan bir ucuna her gün yol yapıyor olmanızın en kötü yanı vicdanınız ve bilincinizle gereğinden, haddinden çok uzun süre baş başa kalıyor olmanız. Bazen düşününce Amerika'da bu mesleği yapmasaydım acaba şu an ne yapıyor olurdum diye çok düşünüyorum. Neden bu işi yapıyorum diye de düşündüğüm oluyor. Şu anda Joplin 44'dayız. Burası dünyanın en büyük truck stop'u değil ama ona yakın büyüklükte bir truck stop. İçeride ne ararsanız var. Aklınıza gelebilecek ve gelmeyecek bütün tır malzemeleri mevcut. Gelin birlikte bakalım. Ben çok seviyorum böyle incik cincik şeylere bakmayı. Çok güzel kokuyor. Aa, bizim işlerden. 7 fil. Motor kıyafetleri, deri ceketler, bandanalar, tır arkası için clearance light'lar. Aklınıza gelecek her şey var. Aha! Kadınlar için ayakta çiş yapma aparatı. Ama bunun sızdırdığı hakkında duyumlar aldım. O yüzden denemeyeceğim. Zaten ben dışarıda çişini yapamayan uber, utangaç bir insanım. Buna alışmam lazım. Binebilir miyim ben buna? Ay içi çok genişmiş ya. Ben bundan istiyorum. Tır için yatak minderi. Benimkinden çok daha rahat. Ama tabii sallanıyorken nasıl hissettirir onu bilmiyorum. Aa, vites başı. Vites başları var. Manuel tır kullanıyor olsaydım kesin bunu alırdım. Or that one. Evet, bunu alırdım. 74 dolarmış. İşte bütün tır malzemelerini buradan bulabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek her şey var. Aklınıza gelmeyecek her şey de var. Mesela havalı, havalı, uber havalı korna. Aa, bu kilitli. Buna giremiyoruz. Peterbilt. Her tırcının sürme hayali olduğu söylenilen tır. Kendisi manuel olduğu için benim hayalim değil şahsen. Yolculuğumuza devam ediyoruz kaldığımız yerden. Karnım o kadar aç ki şimdi Dunkin'dan sandviç alacağım. Bunların çok güzel bir sandviçi var. Pesto tomato grilled cheese. Bir tostun içerisine koyabildikleri bütün çeşit peynirleri, ekşi ve sharp dedikleri böyle peynirleri koyup eritiyorlar. Muhtemelen fırında yapıyorlar onu. Bizim gibi tost makinesinde değil. Bizim tost dediğimiz şeye bunlar panini diyorlar. Bizim içine öyle şeyler doldurduğumuz sandviçler garip geliyor. Aa, sadece drive-thru değil. Olmamalısın. Restoran olmak zorundasın. Çünkü benim tırım var. Hello. Do you have any iced coffee, like no sugar, cream in it?
Yeah, just a straight iced coffee black.
Yes, ice black coffee.
Okay. What size?
Ay, donatlar çok güzel görünüyor. Donuts. Thank you. Bugün benim için de 3 aydır tır sürüyorum. İlginç bir deneyim oldu bu trip. 3 farklı noktaya 3 farklı yük bıraktım. Şimdi aynı yerden yine en son yükümü bırakıp yük alıp New York'a geri döneceğim. New York'tan buraya gelmem yaklaşık 6 gün sürdü. Geri dönüşüm de yine 6-7 gün sürecek. Ben normalde market alışverişi yapıyorum yola çıkmadan önce. Sebze, meyve, birkaç günlük yetecek kadar sağlıklı atıştırmalık vesaire ama işte 6. günün sonunda bitmiş oluyor hepsi ve kahvaltınızı dışarıdan yapmanız gerekiyor. Yol boyu eğer Walmart yakalayamazsam, buradaki büyük süpermarketlerden biri Walmart, meyve sebze alamazsam dolaba koymak için bir hafta boyunca Subway, Dunkin' ya da Starbucks yemek zorunda <laughs> kalıyorum. Which is good. Çok da fena değil. Telefonumu unuttum. Dunkin'da telefonumu unuttum. Telefonumu kimse çalmadan gidip telefonumu almam lazım. Bence kimse çalmaz. Telefonum çalınırsa ne yaparım? Telefonumun ederi kadar param çalınsın. Ama telefonum çalınmasın isterim yani. Çünkü giden sadece para değil. Ay, kapı burada. Tam burada şu anda telefonum. Telefonum şu an burada. Did you? Yes. Thank you. You too, thanks. Right here. Oh ho ho. Hemen kontrol ediyoruz. Bir de telefonumu kaybetsem aynı anda cüzdanımı da kaybedeceğim müthiş bir sistem satın almışım daha önce ben. Kendi ellerimle bütün mal varlığımı bu şekilde taşıyorum. Bir de ben sana askılık aldım ya. Neden kullanmadım onu? Telefonum çalınsaydı çok kötü olurdu. Nasıl açarlardı iPhone'u çalsalar? Bu konuda pek bir malumatım yok ama. Yoruldum.
Salt Lake'e geldik. Yük indireceğiz burada. Bir parça yükümüz var. Ofise gittim. 4 numaralı kapıya yanaşın dediler. Şimdi eldivenlerimi takıp trailerin kapaklarını açacağım. Şu an hava kaç derecedir? En az 45. Aa, seal kestirmek için makasa ihtiyacım var. Kerpeten de işimizi görebilir. Bu seal'ın anlamı yükü taşırken herhangi bir şekilde trailer'ı açılmıyor kimse tarafından. Bunu kontrol etmek için seal takılıyor buraya. Makas olmadığı için böyle hareketler yapıyoruz. Kilitliyoruz trailerımızın kapaklarını mutlaka. Bu şekilde arkaya kancalanmayan kapakların üzerine kapanıp sırtının kırıldığına şahit oldum bir kadının. Yani kemikleri zedelendi. Yes, başardım. Bir de yükü hareket etmemesine emin olmak için sabitlediğimiz böyle load barlar var. Hiçbir şey olmuyor. Bu biraz hantal bir alet. Çıkarırken güç kullanıyorsunuz. Bunları yükleri indirirken çok fazla zedeliyorlar ya da çalıyorlar. Ne işlerine yarıyor bilmiyorum ama çalıyorlar bunları. Yükü indirip bindiren elemanlı abiler. O abiler beni üzüyorlar. O yüzden bunları tırımın dışına koyacağım. Tek tek mi taşısam? İkisini aynı anda taşıyayım. Ağır! Böyle taşımak kesinlikle daha mantıklı. Arkasına, evet, buraya koyabilirim.